Aslında reklam sektöründe yoğun bir şekilde kullanılıyor.
Hı hı.
Siyasette kullanılmasının olumsuz yönleri olacağı noktasında ciddi endişeler taşılıyor.
Hı hı.
Özellikle iki bin yirmi Amerikan seçimlerine baktığımızda Pentagon sosyalmedya platformlarını ciddi anlamda uyarmıştı Gökhan Bey. Ee, yani e, deepfake ile hazırlanmış videoların, çünkü belli algılar oluşturuyor. Günümüzde de örneğin ülkemiz siyasetine de baktığımızda algılar oluşturmak için bazen e, belli kampanyalar düzenleniyor. Şimdi deepfake videosu ile ilgili bir e, video hazırlandığında bir siyasi partinin lideriyle ilgili bunun gerçek olduğunu ispatlayana kadar zaten belli algılar oluşacak. Dolayısıyla A B D bununla ilgili yasal önlemleri aldı. Yani ben hatta burada şunu da öneriyorum yeri gelmişken, sosyalmedya yasası malum internet siteleri de e, eklenmeye çalışılıyor. Hatta bu deepfake ile ilgili de bir takım e, kanun düzenlemelerin yapılması lazım. Çünkü iki bin yirmi seçimlerinde A B D'de dediğim gibi Arizona gibi birçok eyalette bununla ilgili ciddi kararlar alındı ve yaptırımlar uygulandı. Facebook açıklama yaptı resmi olarak, kesinlikle deepfake videosu ile ilgili görselleri yayınlamayacağına dair ve yayınlamadı. Diğer sosyalmedya platformlarında yayınlandı. Bununla ilgili hala mahkeme süreçlerinin devam ettiğini biliyoruz. Yani e, kastettiğim e, günden güne artarak maalesef olumlu yönleri de var ama olumsuz yönleri de, yani hukuksal anlamda, şantaj anlamında, itibar suikastı anlamında kullanılabilecek videolarda hazırlanabiliyor diyebiliriz.
Peki. Tabii ünlü isimlerin Hı hı.